Aldın lan onu.
Canı çok azdı.
Canı azdı.
Canı çok azdı.
Hayır.
Vurdum oğlum, neyi inanmıyorsun?
Diffuser'ı direkt aldı eski şeydeki gibi.
He. Ayarı mı var onun acaba Atakan?
F'ye bas.
He, basmış. Tamam, bilemem.
Nasıl oğlum? Çat diye aldı adam.
Lan. Abi bot bunlar ya.
Dur kameraya bakayım. İstiyorsan at bir yere. Aa işarette.
A, arka. O abi bot lan bunlar.
Diğeri işaret, diğeri işaret. Uzaklaştı biraz.
Sağa mı saklanıyor?
Nerede oğlum bu?
Ya vuracaksın ya kuracaksın.
Lan içeri gir, içeri gir. Ah be agam, ah be agam hadi.
Flashbang.
<chuckles>
Dünyadaki tüm çocuk pornoları.
<laughs> İndiriyor değil mi? <laughs>
Berkan o kamerayı bana salsana.
Dışarıdan geleceğini sanmıyorum.
Ya bu ne pip pip yapıyor ya?
Geldi kapı. Kapı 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 kapı.
Lan! O! <chuckles> Ama Alkan bana
Abi.
Ahmet gameplay'e göre
geleni gördün şimdi.
Ace
<laughs>
Bu
atıyordu adam oğlum.
Alkan bana geleni gördün.
adam John Wick mi yoksa ya?
Bunlar bottu şimdi ya.
Ahmet de düşmanı görünce karar veriyor.
<chuckles>
Düşman mı lan bu yok.
Bu adam John Wick mi yoksa aga?
Ama bir şey diyeceğim. Bana gelen yani nasıldı? Bunlar bot abi şimdi yani.
Ya yürü git. Seni vuran adamı da vurdu. Üstüne 3 kişi daha vurdu.
Orada 260 atıp adam vurdum.
Ama ben tek yedim.
Daha ne yapayım?
Tek yedim. <chuckles> Neyse.
Sen orada kurabiye muhabbeti yapıyorsun. Adam 4 kişi indiriyor.
Neyse, tebrik ederim Emir'cim. Güzel oynadın.
Hadi böyle 8-1.
Ey, sniper'ı bıraktım.
Nasıl girdin ona?
Yakın dövüş yaparım.
Nasıl girdin ona? Nasıl girdin ona?
Yüzme var mı oyunda?
Var. Çık karşıma.
Çıktım.
Kaçao. O ne lan Thomas? Geliyorum. Tut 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 tut. Tut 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 çık çık.
Oo! Thomas'ın ölümü.
Tın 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 tın.
Bilmiyorum. Bir yerden geçtim. Olan oldu. Olanlar oldu.
Kafasını attı. Nasıl başardın onu ya? Tüm bombaları açtık, kim bilir ne olacak.
<laughs>
<chuckles>
Mami gel Mami.
Ha Mami nereye?
Aşağı gidiyoruz. Bir kilometre.
Hadi. Hadi.
<laughs> Lan
Bu ne gidiyor?
Ne oluyor lan?
lava gidiyor. Gel buraya.
Aa, canım azaldı. Nasıl çıkacağız?
Enayi la bunlar.
Lan gidiyor hala. Gidiyor bu.
O sizin en aynısı. Biz hadi gidelim kadar.
Allah'ım hayır Allah'ım. Ah, tamamdır.
Buraya da platform lazım zaten.
Buraya.
Yaptın yaptın.
Cimrilik.
Lan duvarın içine girdi.
Ha.
Ah. Geliyorum beyler. Geldim.
30 katını alacağım ben, artistlik yapıyor.
Ney? Hollow.
He, o benim hayali arkadaşım ya. Çok takma onu.
Adı ne o?
He, sana musallat oldu.
Hadi lan takip edelim.
Görüşürüz.
Evet. <laughs> Gelme! <laughs> Hop! Fake attım. Hop adios. <laughs> Ya seni takip etmeyeceğim. Kendi kendine konuşma.
Söylemiyorum onun adını.
Cevlafitanlı helvette.
Helal lan. Öldür.
Almış. <chuckles>
Kendi tanrılarımdan güç alıyorum ben de.
Amık. Ay!
Lan.
Hayır, o minyonu bırak ya.
<laughs> Manyak ama.
<laughs> Şoker. Gitme oraya. Baylar savaş vakti. Gece oldu.
Abi böyle oynanmaz bu oyun. Hiç gelişmeden sürekli savaşıyoruz. Ama onlar hep
Evet.
Buraya
gelişiyor.
Ama öyle yani.
geçiyorsun.
Bence buraya
Buradan
Geliyorlar ki.
gelemezler.
savaşıyoruz.
Bence buraya...
Kırıyor bir tane boss.
Lan düştüm.
Geberiyoruz. Bak öldü.
All damage yok ki. Devam.
Aa, what the fuck. Devam en yukarı.
Yok da neyle vuracağız? Yay mı var?
Doğru.
Hiçbir şey yok, niye iyi?
Burayı kapatsak bence akılları almaz.
<laughs> İlk hata vuran.
Ya range'li bir şey gelir kafamıza vurur şimdi.
Yıldırım girer kafamıza. Beyler savaşın. Bu ne? Ah! İşte bu.
<laughs> Allah'ım. Üst üste çıkalım bari. Aa geldi bak golem.
Hani golem geldi.
Ah!
Hey!
Aşağı attınız beni.
Aa! <laughs> Savaşmaya ne gerek var baylar?
Değil mi?
O ne lan? Ha.
Daha da yukarıya.
Ben savaşacağım.
Uzaya çıkıyoruz.
Ay'a gidiyoruz baylar.
To the moon.
Savaş! Mami! O 40 vuruyor, ne oluyor?
Oğlum bal kazma var yok diyorum atın.
Baylar ben Ay'a çıkıyorum baylar.
Baylar ne oluyor? Baylar bu kim?
Kazmayı çatlarım ha.
Aa! Baylar aya doğru baylar, aya doğru.
O ne, Sub-Zero gelmiş oraya.
Oha! Çık çık, bu ne ciddi Sub-Zero.
Bu temeli kırınca hepsi aşağı mı gidecek acaba?
Lan!
Bir dakika ben koyuyorum be.
Bence temeli kırıyorlar şu an,
Koy.
Evet, temeli kırıyorlar, o yüzden sordum.
bilmiyorum. Bu ne, agam geldi he, tam senmişsin bu.
Koydum.
<laughs> Hadi blok at.
Helal.
Ölmek üzereyim. Hayır.
Buradan 3 kişi geliyor. Bu ne oğlum?
Atlayacağım oraya.
Pardon, bir daha olmaz.
Olsun olsun. Erdem abi ortam çok iyi.
Kapıyı bir daha yüzüme kaparsan müziği hiç susturmam.
Anlaşıldı. Tamam.
Nerede lan bu Ghost?
Baylar bunun için para almıyoruz baylar. Ghost'u bulun.
Bir ses geliyor.
Habibi ya bi ya bi tiri tiri. Habibi.
Ghost kapıları kapatmış.
Anlaşıldı, ben kapattım. Lan. Lan. Lan bip bip ötüyor bu. Bip bip öten ne? Bu bip bip ne ötüyor bip bip? Bir şey ötüyor karavanda, haberiniz olsun. Bip bop bip ötüyor ha.
Write something.
Bip para bip pap para para pap dici bebek ola.
Aha! Aha!
Hiçbirini kullanmaya gerek
Bir şey yok, bir şey yok, devam.
Arı şeyini atabilirsin bir tek. Lan, ne yapıyorsun?
Lan Hey. Lan Kupa alırdım ya.
Değiştirebiliyorsun şeyini de. Bunu kazanan kupa alıyor ona göre. Kaybedersen karşıya verirsin.
Tamam.
Sen
Aa, manyak mısın?
Araba Dodge mu? Sağdaki klasik pinpon mu? Sen seçiyorsun.
He, dur değil.
Pimpona gel, pimpona, pimpona gel.
Pimpon mu?
Hadi.
Eyvah eyvah. İşte bu be. Mükemmel bir kapışmayla karşı karşıyayız sayın seyirciler.
Yeah!
Son ilk sayısını atıyorum. 40 saniye var daha. Bakalım sonuç ne olacak?
Lan çok zor bu.
Doom Guy mı yoksa Kara Ahmet mi kazanacak bu kapışmayı?
Ay, çok zor.
Dümdüz Nasıl yaptığını bilmiyoruz.
Lan o ne?
Deli
Gol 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 gol.
Ah yine.
Sanırım deli gücüyle dümdüz attı.
Aa, Bu ne?
Bu ne oğlum, bu nasıl bir maç? Aa, çok çekişmeli bir maç izliyoruz şu anda.
What?
Beyler bu ne?
Çok heyecanlı bir maç izliyoruz. Seyir keyfi en yüksek maçlardan biri bu yıl. Hiçbiri de hareket etmiyor ya.
God damn it.
Kimse kazanamadı. Enayiler sizi.
Bruh.
Hiçbir işe yaramadı.
Berkan buga soktu oğlum.
Bilmem.
Yoktur.
Ya
Abi.
Bir manzara vardır.
o kadar yukarı atmasan atıyordum ben.
O manzara tüm Türkiye'dir.
God damn it.
Sweet love.
Bruh.
Atatürk motive edici sözler oku.
Kimse vuramadı ya ona.
Bruh.
Aa, beyler havaya uçtum.
Hayır o golü engelleyin.
Havaya uçtum.
Lan dokunamadım.
Lan bu topa niye dokunulmuyor?
Ahmet vur.
Allah! Efendim?
Lan düşüyorum.
Allah!
Lan düşüyorum ne ya? Ah be, giriyordu.
Girmedi.
Ahmet hayır, sokuyordum, niye
<laughs>
Hayır, ben yokken bu kadar eğlenemezsiniz.
vuruyorsun?
Hayır.
Ya Ahmet, madem o kadar kötü bir açıdasın
Hayır.
Toplu oyundan çıkalım.
dokunmasana be adam.
Hayır.
Dokunmadım ki oğlum hiç.
Dokundun.
Hayır dokunmadım.
Lan Atakan topumu engelledin.
Top dümdüz gidiyor.
O goldü ya bu arada.
Abi ne yapıyorsun amına koyayım?
<laughs>
O gol benim aslan.
O goldü bu arada ya.
Hayır hayır. Yes.
Oğlum bizde bu grupta her üç kişinin cümlenin ne diyorsun lan?
A, adam attı ya. Cümlenin ögeleri.
İsminin sonunda an var herkesin. Berk an.
Evet.
Eğleniyoruz.
Atak an. Alp an.
Aynen kanka
Kamplar az önce kamplar oldu bak.
Değil mi?
Ahmet'in sonunda an var kanka.
A, am, am. <laughs> Am, am.
<laughs>
Ah, am. What the fuck?
Bak bak az önce kamplar oldu bak. Ne kadar eğleniyoruz.
<laughs>
Beyler orta açıyorum. Serdar orta aç.
What the fuck?
Serdar
Serdar.
Helal be.
Ortaç. Is that?
Abi.
<laughs> Ver lan.
Nereye gidiyorsun? <laughs>
Yakala.
Köpek balığını yakalayacağım. Hayır.
Ooh, you spin my head right now, right now. Hop, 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 hop.
A101 dondurması gel buraya.
<laughs> Emin misin? Aa. E tamam, bu oyunda böyle. 4 kişi girmek lazım buna.
Ho ho. Ho ho. Ben gerçek dondurmayım. Ho ho.
Lan oradan. <laughs>
Elleme elleme elleme.
Ha düzeldi. <laughs> İyi var, söndürebiliyorsun. Na bak koyuyor.
Şunun üstüne çık, şu kutunun üstüne çık bir.
<laughs> Evet, çıkayım ustam, çıkayım.
Su lazım. Bok oldu.
<laughs> Arkeo çektiriyorsun ya.
Ha, atmayı deniyorum da yukarıya doğru.
Su lazım.
Su var orada.
Bitti doğru yolu.
Şuraya acaba zıplayıp jitterlik
Mario yaptım, Mario yaptım.
Bekle bekle bekle, gerek yok ona.
yapsam olur mu?
Çekil bir. Erdem çekil.
Parkur yap.
Ha, yaptım.
Lan!
<laughs> Nasıl yapıyor bu adam? Bu güçle.
Lan.
<laughs>
Bozuldu.
Uçuyorum.
Başka var mı? Okey. Başka yok. Tertemiz yaptık ya. Tebrik ediyorum baylar.
Uçursana beni oraya.
Lan space'im basmıyor. İntihar edeceğim.
Biraz solda kaldı. Acaba zıplayıp yapabilir miyim? Ya da sen beni tutabiliyor musun oradan onu? Lan!
<laughs> Komple gidiyor.
Düşüyor.
Şöyle yapsam.
Bildim.
Var mı daha?
Işın aletini yaktım baylar.
Lan. <laughs> Bina
Lan!
Ne oluyor?
başımıza yıkıldı.
<laughs> Aa! Kafama girdi ya.
Temizleyin oraya götürüyorum.
Arkamda.
Bu ne?
Arkamı fırlatayım dedim. Arkamda Erdem var. Kafasına fırlat.
Hey! <laughs> Direkt şey.